Öyle bir dönemde yaşıyoruz ki artık İslam'a düşmanlık had safhaya çıkarılmış. Artık gizliden gizliye değil, açıktan peygambere sövülüyor. Açıktan Hazreti Meryem'e iftira ediliyor. Açıktan Hazreti Adem'e, Hazreti Havva'ya küfrediliyor. Ve bunu bu toprağın adamı olduğunu iddia eden insanlar yapıyor. Benim dinime kim küfrediyorsa, kutsallarıma kim dil uzatıyorsa, dinimi kim yıkmak istiyorsa, aha işte biz buradaki herkesle, burada olanlarla, olmayanlarla hepsinin karşısındayız. Bizim gücümüz biiznillah hepsine yetecek kadar çok. Çünkü biz Allah için kavga ediyoruz. Allah için mücadele ediyoruz. Öyle istediğin gibi konuşup, istediğin gibi kutsallara dil uzattıktan sonra ben de Müslümanım demek seni kurtarmayacak. Ne bu dünyada kurtaracak ne de ahirette kurtaracak. Allah bu topraklarda, özellikle bu topraklarda yaşayıp da, bu toprakların ekmeğini yiyip de, bu devletin bayrağının gölgesi altında olup da, bu dine, bu diyanete, bu kutsallara, bu toprağa, bu bayrağa düşmanlık edenleri kahru perişan eylesin.
Amin.